Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki birkaç gündür video atamıyorum. Çünkü bunun sebeplerinden birisi, ikincisi ve üçüncüsü şu. Birincisi oda değiştirdim. İkincisi odanın düzeni. Üçüncüsü de bilgisayar aksesuarlarımın o odadan taşınıp tekrardan yeni bir odaya taşınmasıydı. O yüzden birazcık sesimde eko olabilir. Onu da ayarlayacağız. Ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeden o zaman videoya geçelim. Neler yaptım birazcık anlatayım size. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar geçen günkü videomuzdan devam edelim. Geçen günkü videomuzda güncelleme geldi biliyorsunuz. Etkinlik geldi. Etkinlikle ilgili bir video çektik. Biraz isyan ettik. Biraz eleştiri yaptık. E bunlar normal. Zaten benim çektiğim videolar genelde bu tarzda oluyor. Siz de bunları sevip izliyorsunuz. Sizler de ayrıca hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarda, özellikle yorumlarda yazan kardeşlerimiz, arkadaşlarımızın yorumlarına da dikkat edersiniz ki cevap vermeye çalışıyorum. Ve bu etkinlikte ben bayağı bir Çırak Savaşçı'nın yönetimini ilerlettim. Şu an hatta nereye gelmişiz? Bir, bayağı ilerlemişiz. Dördüncü seviyeye gelmişiz ve bunları da devam ede ede bunları bitireceğim. Şu ustaya kadar gelmeyi planlıyorum ve bakalım ileride bizi neler karşılayacak. Güzel elmas kasabildiğiniz bir etkinlik olmuş. Bazı görevleri bildiğiniz halde unutabiliyorsunuz. Mesela yorumlarda bir kardeşimiz yazmıştı. Abi demişti, silah geliştireceğim. Nasıl geliştireceğim? İnsan bildiğini de unutuyor bu şekilde. Ve güzel bir elmas kastım arkadaşlar. Yaklaşık yirmi bin yüz elli dokuz elmas kastım bu etkinlikte. Ve hesaplarıma göre yedi tane karakterim olduğuna göre ben bir yüz bine yaklaşırım diye düşünüyorum. yüz bine yaklaşmamın sebeplerinden biri de bu macera görevini zaten bitirmişiz. Deneme alanında bayağı bir ilerleyeceğim. Bunda da yedi tane karakterime aynı şekilde yaptığım zaman yani bu ay elmasa doyacağız arkadaşlar. O yüzden etkinliği ilk etapta bazı şeyleri eleştiriyorum. Çünkü çok ayrıntılı bir şekilde araştırma yapamıyorum ve tek başıma oyunda zaman harcarken video hariçlerinde bütün ayrıntıları, açıkları tek tek çözüp size bugünkü videoyu o şekilde yaptım. Yaklaşık diğer karakterlerimde Warrior'da bayağı ilerledik. Mage'de, Büyücü'de bayağı ilerledik ve şimdi Assassin'deyiz ve şu üç karakterimi daha yapamadım ve bu karakterlerimin hepsini yüz level yapma hesabındayım. Onlar için bunların hepsini yüz level yapmamın en kolay yöntemlerinden biri buradaki şu bütün karakterlerime topluca bundan satın alıyorum. X P, tecrübe kutusu. Bundan satın alıyorum ve şundan satın alıyorum ben genelde. Temizleme bileti ve şundan, e, X P çantasından her karakterimden satın alıp hangi karakterimi yüz level yapacaksam ona yaklaşık bir on beş yirmi gün biriktirip hemen yüze çakıyorum onu. Bu, mesela bu Assassin'i hiç macera yapmadan, Doğru dürüst kasmadan yüz yapabildim. Şimdi buna başladım. Gördüğünüz gibi zaten bu doksan bir oldu. Böyle böyle karakterlerinizin hepsini yüz seviye yapmak için çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve daha sonraki gördüğünüz gibi e, loncamıza bekliyoruz. Loncamız şu an yirmi üç kişi oldu. Ben her seferinde loncama gelin, loncama gelin diye size söylemeyeceğim. Zaten artık loncamı artık hangi loncada olduğumu biliyorsunuz. Zaten kardeşlerimiz var loncamızda. Sürekli onlarla da sohbet halindeyiz. Evet, talep varmış hatta. Hemen bakalım. Bakın talep gelmiş. Duyurularımıza ciddiye alan bir kardeşimiz gelmiş mesela. Bu da bizim takipçilerimizden biri. Dediğim gibi arkadaşlar loncaya bekliyorum. Lonca görevleri ve muhabbet, sohbet, canlı yayınlarda da birlikte olacağız. Evet, şunu alalım. Şimdi benim size sorum şu olacak arkadaşlar. Benden belki oyun bilgisi daha yüksek arkadaşlarım vardır. Onlara saygı duyuyorum. yüz bin elmas hedefim var ve bu yüz bin elması nasıl harcamam gerektiğini bana açıklarsanız sevinirim. Biliyorsunuz bizim ufaklık bazen benim şeyleri götürebiliyor. Ona da bir önlem aldım. Önlemimi de aldım. Fazla böyle o yanındayken onu oynatmaya çalışıyorum. O yüzden bu şekilde arkadaşlar. Bir de şimdi hediyeler biriktirdim. Birazcık şöyle bir size göstereyim. Bunları birlikte açalım diye biriktirdim. Mesela giysi sandığı A ve S artı artı demiş. Bunları sizlerle tek tek açalım. Bakalım ne çıkacak. A çıktı. Hemen basalım. Evet, gene A çıktı. Zaten S artı artı verseydi herhalde şu an burada bunu konuşmuyor olurdum. Evet, bir A daha verdi. Dediği gibi şu genelde şu en baştaki harfi verir. Gene aynısını verdi. Evet. Gene A verdi. Gördüğünüz gibi S artı artı hiçbir şekilde vermedi. Daha sonra birkaç tane kutu gelmiş. T'ye çok güzel hediyesi demiş. Bakalım neymiş bu. Bir tane aç. Oo, güzel. Güzel, beğendim. Bir tane daha aç. Oo, çok iyi. Hatırlıyorsunuz ki bu kutuları bin, bin elması alırdık. Ne güzel böyle paraya doyardık, elmasa doyardık, altına doyardık değil mi? Gene keşke öyle bir etkinlik olsa da şu elmasları ona harcasak ama nerede, gelmedi hala. Evet, bir T'ye çok özel hediyem daha varmış. Boyama bileti verdi. Diğeri nerede? Onu da açalım. Evet. B ve S artı artı veriyormuş. Bu da stil seçim sandığıymış. Evet, bu stil seçim sandığını seviyorum. Ekipmanlarım, dekoratif ekipmanlarımı buradan tamamlama yapıyorum. Bu olay güzel. Şundan hep hepsi keşke bundan çıksaydı daha iyi olurdu. Daha sonra birkaç tane daha olması lazım. Evet, şu var. Bu da G M'in hediyesiymiş. Açalım. bin, bir milyon para verdin. Neredesin? Nereye kayboldun? Evet. G M çok cömertsin. Evet, sadece para veriyorsun. Teşekkür ederiz. Açalım. Evet. Hani cevher nerede? İçeriğine bunun cevher veya altın diyor. Daha cevher alamadık. Bunu da alabilir miyiz? Evet. yüz cevher verdiğin için size çok teşekkür ediyorum G M. Gerçekten aşırı cömertsiniz. Bu cömertliğinizi neye borçluyum bilmiyorum. Ve daha sonra kanat, her zamanki gibi biliyorsunuz ki kanatlarda bayağı bir işkence çekiyorum. Hiçbir zaman S artı artı kanatım olmadı. Hiçbir zaman da çıkmadı. O yüzden gene bir daha deneyelim bakalım. Evet.
Gene S verdi. Yine S verdi. Ve S artı artı kanatım olmamasını devam ettiriyoruz. Bu seriye devam ediyoruz. Başka herhangi bir ne var? Neymiş bu? A, B eksikler için açılabilir. Artık tek tek açmayacağım. B, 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 B. Tamam. Burada ne varmış? Burada S artı artı. Bunu da dört tane çak. Evet. Burada da hiçbir şekilde. Bu videodan sonra bir eksiklerime bakarak o şekilde yapmayı planlıyorum. Evcil hayvan böğürtlerini kasmışız biraz işte. Bir şeyler yapmışız. Bakıyorum gözüme çarpan bir şey var mı? Bu neydi? Devasa bal kavanozu. Bunu adamımıza kullanırız. Daha sonra geri gelelim. Maceralar, başarılarımız. Başarılarımızı alalım. Şu başarıları da artık bir şöyle bir güncelleseler hoş olmayacak diye düşünüyorum. Yani hediyelerini en azından bir güncelleseler de güzel hediyeler alsak. Evet, andaçlarımıza baktığımda burada benim en çok işime yarayan şu zaman tüketme bayağı bir işime yarıyor. Daha sonra bakalım ne var resetlenen. Resetlenen bir şey yok. Alalım. Şu atılımla uğraşıyordum geçen gün. Aklıma gelmişken videonun içerisinde atılımımıza da bir bakalım. İşleye geliyorduk. Evet, bize bu lazımdı. Bundan istiyormuştu. İşte diyelim. dokuz tane işle. on sekiz tane güzel. Şundan biraz zor elde ediyorsun. İşte şu çok önemli. Bu bir tane veriyor mesela bak. Yani bundan kaynağına baktığında sonsuzluk kulesi baskın tesisat sök diyor. Tesisat sök. S artılar, S artıları da söküyorum artık. S artı artıları sökmüyorum. S artıları da artık söküyorum arkadaşlar. Çünkü yani hiçbir artık yararını görmüyorum desem yeridir. Çünkü ya yararı var da ben uğraşmak istemiyorum. Çok uzun uğraşlar sebebinde elde edebiliyorsunuz. Bayağı bir para, bayağı bir S parlatıcı kasmanız gerekiyor ki bir şeyler yapasınız. Bir de bu şeyle ilgili bir sorum olacak size. Aksesuar geldi mi? Aksesuar, yeni aksesuarlar diyorlardı. Aksesuarlarla ilgili bir bilgi verirseniz seviniriz. Evet, şunu bir kapat. P V E'mize bakalım. Sonsuzluk Kulemizde. Sonsuzluk Kulesi'nde artık biraz ilerlemem lazım. Sonsuzluk Kulesi'nde yüz otuz dokuza geldik. Daha da yukarılara çıkmak istiyorum ama işte şu birazcık gücümüzü arttırırsak güzel olacak. Evet. Duello yapmış mıydık biz bu hafta? Evet. Yarın tekrar hatırlatayım. Dueller resetleniyor. Bu akşam ya da yarın akşam gece saat ikiye kadar duellolarınızı yapın. Yapın ki resetlensin. yedi karakterinizde de yaparsanız güzel elmas kasarsınız. Bunun da bilgisini dipnot olarak size geçeyim. Ve daha sonra dediğim gibi şu çırak savaşının yöntemini beğendim. Güzel, kolay görevleri var. Yapabiliyorsunuz. Deneme alanı da güzel. Bütün karakterlerinizde yaptığınız zaman bu da bayağı bir işe yarayan bir etkinlik. Yalnız benim şurada beğenmediğim şu hediyeler arkadaşlar. Yani hediyeleri daha da güzel yapabilirlerdi. Bana biraz S artı parlatıcı lazım. Biraz para lazım. Para hep lazım. Altın hep lazım bu oyunda. Şunları bir altın alalım. S parlatıcıları da alalım. Bunların hepsi lazım. Artık S artı artı mücevher almıyorum. Çünkü S artı artı mücevherlerim fullendi. O yüzden buna gerek yok. Şu kanatı gene alacağım. Kanatı artık bulmak istiyorum. Delireceğim ya. Şu kanatı var ya bir bulamadım ya. Aç bak gene yok. <laughs> Yok abi yok yok. Kanat çıkmıyor ya. Kanat çıkmıyor arkadaş. S artı artı kanat çıkarabilen var mı? Varsa yorumlarda yazsın. Evet şimdi mesela bir kardeşlerimiz, bazı arkadaşlarımız görevlerde sıkıntı yaşıyorlarmış. Çırak ya savaşının yöntemi. Evet zaten macera temizledikçe bu geliyormuş. Ne diyor? üç veya daha fazla tesisat materyali, giysi ve dekoru yükseltmesi kullan diyor. Çok basit bir görev arkadaşlar. Hemen buradan herhangi bir yükseltme. Mesela şimdi biz ne yapmıştık? Parlatıcı almıştık değil mi? Hemen bu parlatıcıları bu arkadaşımıza basalım. Böyle diğer karakterlerinize de diğer karakterlerinize destek vererek bunları ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Az önceki S parlatıcı aldığımız parlatıcılar buna yararlı oldu. Şimdi hemen ilk görevimizi yapalım. Ne diyor? Yükseltme kullan diyor. Zaten bu silahımızı yükseltecek, bas gitsin. Hemen görev çat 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 oluyor. Böyle bayağı bir üst üste biniyor görevler. Hemen ekstra görevlere geçiyoruz. Yani böyle pratiğini hemen göstermek istiyorum bilmeyenlere. Hemen buradan görevlerinizi hop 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 alıyor. Ne diyor şimdi? Kademe B veya daha yüksek bir tesisatı iki yuvasına tak. Yani bu ne anlama geliyor? Hemen gösteriyoruz. B yok. B'ler nerede? Aha. Evet şimdi B buluyoruz arkadaşlar. Hemen B bulalım. Onu da böyle hemen kafa aklıma geldi. Anlaçları bunun resetlenmemişti. Şuradan B silah gördüğünüz gibi alalım. Tesisat envanterimiz dolu. Niye dolu? O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Hem diğer görevleri de yapmış olurum. Yükselt demeyelim. Ya da bunu yükselt. Zaten bunu yükselteceğiz ya. Yükselt şunları. Şunları şunlara bas. Bas. Tamam bas. Zaten yükselteceğiz bunu. Evet yer açtık. Şimdi şu aklıma gelen olayı bir çözeyim. Hemen bunlar geldi. Ay senin ben tesisat envanter. Bunun tesisat envanterini de bir ara geliştirmem lazım. Şimdi bir tane buraya B takıyoruz. Gördüğünüz gibi bu görev oldu. Görev bu arkadaşlar. Bunu yapamayanlar varmış. Yaptığınız tek şey bu. Bunu alıyorsun. Bunu buraya takıyorsun. Hop. Görev oluyor. Yani böyle ufak tefek böyle cins cins basit görevler yapmışlar. Hemen devamını getirelim. Böyle bir kısa kısa göstereyim bilmeyenler için. Evet elmasımızı alalım. Bu arada bayağı bir yumurta da kastık. Altın zindanlarını bir kere temizleme. Bunu zaten biliyorsunuz. Öyküyü zaten onuncu bölüme kadar tamamlamışsınızdır. dördüncü ve onuncu macera görevini tamamladım. Bundan, bundan sonrası kolay zaten. Şimdi şurada bir arkadaşımızın bir dediği vardı. Neredeydi o görev ya? Ya bu görevleri böyle yapılıyor yani hiç sıkıntı yok. Çat çat yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları tablette hemen hazırlıyorum, tut, yapıyorum. Sizlere sonradan sunuyorum. O yüzden ya bu niye hala böyle yapıyor ya? Of. Ha, birleştirme görevleri var. Şu B'leri satmayın. B'leri satmayın arkadaşlar. Bu arada iki gündür de böyle hastalıklı gibiyim. Hatta lan dedik korona falan mı olduk dedik. Yok öyle bir <laughs> korona gibisinden değiliz Allah'a şükür. Ha, bak bunu da geliştirebilelim. Böyle bir nezle gibi bir şey oldum. Ama korona değilim arkadaşlar. Da, korona hiç olmadım. Çünkü tedbirleri ve önemli maskemizi takmadan, sosyal mesafeye uymadan dışarı çıkmıyorum. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi şundan biraz basalım. Evet aklıma gelmişken adamlarımı böyle bazen es geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü birden çok Fazla adamla oynadığınız zaman sıkıntı oluyor. Bunu da S yapalım ki bir işe yarasın. Evet, bunu yükseltebiliyoruz. Neyle yükseltelim? S'lerle yükseltelim. Sen de yüksel. Evet, şu an girerseniz yüzde otuz event varmış. Birleştirme eventi gelmiş. Daha ucuz paraya Gold'a birleştirme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi işte bu etkinlik şu anlık iyi gidiyor. Dediğim gibi elmas kastık. Elmaslar güzel. Elmaslarımız güzel. Elmasları nasıl yapacağımı, nasıl edeceğimi sizlere soruyorum. Bir ara şu Guardian'ı da detaylı bir şekilde incelemesini ve oynamasını yapacağız. Guardian'la bir ara çok oynuyordum. Zaten seksen yedi levele göre güzel de bir gücü var. Bana göre, bilmiyorum size göre nasıl. Guardian'la da bayağı bir takılacağız. Çünkü hoşuma giden bir karakter. Biraz hantal olmasına rağmen ama güzel bir karakter. Dediğim gibi arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Her gün video atmaya çalışıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Güzel bir böyle bir çekirdek kitlemiz oluştu. Ondan da çok memnunum. Hepinize selam olsun onlara da. Destekleri için onlara da çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize